Şimdi Kazakistan'a uzanacağız. Filistin'in Astana Büyükelçisi Doktor Montaser Abu Zeid muhabirimiz Nurgali Cusupbay ile birlikte Filistin'deki vahim durumu aktaracaklar bize. Söz sizde.
Değerli dostlar, bugünkü yayınımızda Gazze ve Gazze'deki vahim insani durum ve dramı konuşacağız. Geçtiğimiz yayınlarımızda Kazakistan Gazze şeridindeki vatandaşlarını tahliye ettiğini aktarmıştık. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklamasında tahliyenin Gazze şeridindeki devam eden ve vahim insani durum nedeniyle yapıldığını vurgulamıştı. Gazze'de ise tablo çok vahim ve korkunç boyutlara ulaştı. Sadece 7 Ekim 2023'ten bu yana açlıktan ölenlerin sayısı 269'a yükseldi. Bunlardan 112'si çocuk. İsrail'in saldırılarından yaklaşık 62 bin kişi yaşamını yitirdi. 155 bin kişi de yaralandı. Gazze ise kocaman ve dev bir enkaza dönüştü. Öte yandan Birleşmiş Milletler İsrail'in Gazze'yi işgal planını kınıyor. Türkiye ise bu katliamın derhal durdurulması için dünyaya haykırıyor. Bugünkü yayınımızda Gazze'deki durumu ve dramı, vahim durumu ve bu tabloyu Astana'da yaşayan Filistinli birinin ağzından duymak ve öğrenmek istedik. Bunun için bugünkü yayınımızda Filistin Devleti'nin Astana Büyükelçisi Doktor Montaser Abu Zeid'i ağırlıyoruz. Ya da o bizi ağırlıyor. Zira bugünkü yayınımızı Filistin'in Astana Büyükelçiliğinden gerçekleştiriyoruz. Öyleyse vakit kaybetmeyelim ve hemen mikrofonu kendilerine uzatalım. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. İnanın bana soruyu nasıl soracağımı şaşırmış durumdayım. Zira hangi yönden ele alırsak alalım Gazze'deki durum çok vahim ve korkunç boyutlara ulaştı. Bize, bizim seyircilere Gazze'deki insani durumu aktarabilir misiniz?
Спасибо вам большое. Конечно, мы ценим все государства мира, которые помогают нас и посылают гуманитарную помощь в Газа. Но, к сожалению, Израиль не пускают и закрыли дороги со стороны Египта, со стороны Палестины. Закрыто, и никто не может отправить ничего и передать, кроме Израиля. Поэтому они, которые пускают маленькие, они украдут и дают для их солдат, а наши палестинцы мало получают, не хватает. Сейчас срочно нужна каждый день 600 до 1000 грузовые машины, гуманитарная помощь для того, чтобы спасать жизнь людей, которые умирают от голода. Это стыд и позор для международного общества, что люди погибают, потому что не кушают. Это фашисты. Да. Поэтому, в конце концов, мы хотим мир.
На основании резолюции Организации Объединенных Наций с 1948 году до настоящего времени. И мы хотим выполнения мирного соглашения, которое было подписано между президентом Ясир Арафат и Исхак Рабин, и будем два государства живем на одной земле и строим хорошее будущее для наших детей, для их детей. Вот. Ну, Нетаньяху, к сожалению, уже объявил, хочет карта, новая карта мира для Израиля. Он хочет оккупировать несколько арабских стран и делать одно государство государство Израиля. Это нарушение норм международного права. Это нарушение резолюции Организации Объединенных Наций и Совет Безопасности касательно Ближнего Востока. Мы высоко ценим государств, которые, и поблагодарим, которые помогли. Мы ценим президент Токаев, президент Республики Казахстан. Мы ценим и благодарим президент Эрдоган и его значительную роль в OIC, Organization of Islamic Cooperation, исламских государств, 57 стран. Всегда они поддерживают Палестину. Спасибо всем, спасибо президент Эрдоган, спасибо президент Токаев.
Teşekkür ederiz efendim. Ekselansları bize aktarmış olduğu bilgileri özetleyerek seyircilerimize aktaracağız. Öncelikle Filistin Astana Büyükelçisi Doktor Montaser Abu Zeid şu an Gazze'ye, Filistin'e, Gazze şeridine insani yardım göndermekte olan tüm ülkelere şükranlarını, teşekkürlerini iletti ve oradaki son durumu anlattı. Doktor Montaser Ebu Zeid'in aktardığına göre şu an İsrail Gazze'yi ve Filistin'i, Gazze şeridini ablukaya almış durumda ve açlık ve kıtlık baskısını uyguluyor ve bu nedenle Gazze'de, Gazze şeridinde insanlar açlık problemiyle, açlıkla karşı karşıya ve şu an günlük 600'den 1000 tıra kadar insani yardıma acilen Gazze'nin ihtiyacı var. Ancak İsrail'in ablukası maalesef bu ihtiyacı karşılanması için engeller yaratılmış durumda. Bundan dolayı Abu Zeid, Büyükelçi Abu Zeid tüm ülkelere acilen Gazze'ye insani yardım gönderilmesini istedi. Öte yandan Abu Zeid Bey'in aktardığına göre Filistin barış istiyor ve bunun 1948 tarihinde yapılan barış anlaşması çerçevesinde Filistin'in barışa hazır olduğunu söyledi. Ancak İsrail'in bu barışı istemedi ve bundan dolayı Ülkeyi ablukaya alarak, Gazze şeridini ablukaya alarak Filistin'e siyasi baskı uyguladığı ve adeta savaşı körüklediğini belirtti ve bundan dolayı geçtiğimiz günlerde İsrail Başbakanı Netanyahu Büyük İsrail haritasını yayınlayarak savaştan yana olduğunu belirtti ve birkaç Arap ülkelerini de işgal edeceği planı anlamına geldiğini de belirtti. Ve bu insani durumun durdurulması için Kazakistan'ın göndermiş olduğu insani yardımdan dolayı Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bugüne dek yapılan faaliyetlerinden bu katliamın, bu baskının, hatta az önce Doktor Montaser Abu Zeid İsrail'in bu baskısını faşizm olarak tanımladı. Bu faşizm, bu baskın, bu katliamın durdurulması için Recep Tayyip Erdoğan sağlamış olduğu desteklerinden ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in sağlamış olduğu insani yardımları ve desteklerinden dolayı teşekkür etti ve ayrıca tekrarlamakta fayda var, Filistin'in İsrail'le barışa hazır olduğunu belirtti. Ve bilindiği üzere 1993'te bu bir barış anlaşması yapılmıştı ve Arafat ve İshak Rabin böyle bir barış anlaşmasını gündeme getirmiş ve imzalamıştı. Ancak barışın düşmanları bu her iki siyasetçi, politikacıyı da öldürmüştü. Ve son olarak vurgulamakta fayda var. Büyükelçi Montaser Ebu Zeid şu an Gazze'de, Gazze şeridinde insani durumun vahim seviyelere yükseldiğini belirtti. Evet, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına Gazze'deki son durumu, Gazze'deki acı, vahim durumu ve dramı aktardık diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.
Nurgali Cusupbay, Kazakistan'dan, Astana'dan aktardı değerli izleyenler.